Herkese selam arkadaşlar. Bugün <clears throat> YouTuber olma simülatör oynayacağız. Ben bu oyunu sanki oynamıştım bir kere.
Ben de.
<laughs> Ben video çekiyorum. Ne yapıyorsun arkamda?
Ben de oynamış olabilirim belki.
Roblox oynadım hiç.
Hayır.
Nasıl oynayacağım? Zor.
Oynamayı düşünmüyorum.
Team
Sen de oynama.
Arkadaşlar şimdi şöyle tıklıyor. <laughs> Güzel. İyi kesmem lazım. Tamam. Oy çok iyi kestim. <laughs> İşte.
Seni yiyebilir miyim?
Yapma, yapma, yapma. Hayır.
Seni yemek istiyorum.
Şu an yeme.
Yemek istiyorum.
Yeme.
Seni yiyebilir miyim? Lütfen.
Ya bir tane video çekerken bana rahat bırakın. Ne olur Allah'ını seviyorsan.
Seni yemek zorundayım.
<laughs>
Seni yaşayabilir miyim?
Hayır.
Yapabilir miyim?
Yok.
Yiyebilir miyim?
Ya bize <laughs> kaç izlenme geldi? Bayağı izlenme geldi. Ve git. Ya yeminle bir video çektirmediniz ya. Aa saçım çok kötü oldu, dur. Hayır değilim. Emin değilim. Evet.
Geleyim mi?
Oh. Bizim karakter şöyle yemek yiyek. Bir peynir yesen. Yum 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 yum. Oh be. Biraz da mutlu olurum. Ben ne diyorum? Bu arada biraz hasta gibi olabilirim. Onu söyleyeyim. Çok sesim gelmeyebilir. Videonun başındaki şeyi fark edebilecek misiniz bakalım. Dışarı çıkalım. Ben niye dışarı çıkıyorum ya? Arkadaşlar benim beyin gitti ya, pardon, özür dilerim. <clears throat> Sen beni favori etmişsin çok. Seni bana. Of. Ne diyor? Oha. Adamlar 500 milyon abone, biz yok. Bu arada oyuna ilk girdiğinizde oyun size bedava abone veriyor. Ne bileyim yani var, veriyor bayağı. Abi çok kötü kestim. Dünyanın en kötü editi.
Ah beyaz kalmıştı. Neyse iyidir iyidir iyidir. Yalnız oyuncu gerçekten çok güzel. Ben bu oyunu oynamıştım bir kere, çok iyiydi. Videomuzu yüklene koysun. Biz bir sprint şöyle koşalım. Koş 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 koş. Koş. Kaç TL geldi? Oy bayağı geldi bu arada. Bir mikrofon alırım. Keşke gerçek hayatta da mikrofon olsa. Bir mikrofonu bu kadar verilmez neyse. Hepsi sizin için. Ağzıma şey girdi. Anne ben şuradan bir yastık verir misin?
Anneciğim yerde oturma.
Ne olur ya bir tane.
Anneciğim hastasın. Aşkım burada yat.
Tamam. Girsene oğlum içeri. Şu an stüdyoya giremiyoruz. Biz en iyisi evimize gidelim. Bizim evimiz nerede? Şurada. Pardon. Aa 10K abonemiz. Yeni video çek. O zaman yeni ne? <clears throat> Mikrofonumuz gelmiş, baksana çok güzel. Hani bir mikrofonu 25 bin lira falan verdim. Yani en son mikrofon şu an bana göre oydu. Çok hızlı. Mükemmel. Abi güzel kesmem lazım. Hoppa. İyi gene idare eder. İşte bu da. En kötüsü bu oldu.
Seni yiyebilir miyim? Seni sevebilir miyim? Seni öpebilir miyim? Seni yiyebilir miyim?
Ya kral iyi. Bari video çekerken rahat bırakın.
Hayır. Seni yemek zorundayım Türküşko. Çok lezzetlisin. Nef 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 nef.
Keşke gerçek hayatta böyle olsa.
Nem.
Ama baya oha lan yavaş yavaş acıttın. Baya abone geldi. Gerçek hayatta 15K inşallah uğraşacağım. <clears throat>
Seni bir daha yiyebilir miyim?
Yeme.
Yemek zorundayım. Çok lezzetli.
Yemedi. Ye şunu.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Ya bir git.
Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı.
Hırsız. Tamam çık. Her şeyimiz full, dışarı çıkıp malzeme satın alalım. <coughs> Bir dakika, telefonlar nerede? Telefoncu nerede? En iyisi şöyle bulurum ben. Shop. Arkadaş telefonlar neredeydi, ben unuttum. Benim beyin yok yani artık. Tövbe tövbe. Ne oldu lan? Zonik. Yey, beğen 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 videoyu beğen. Adam aşağı atladı. Aa! Öldüm. İyi düştüm. Valla hiç umurumda değil. Telefoncu. Yeter. Aa, telefoncu. Ben körüm. Konuş. Telefoncu adam bana telefon var. 50K bu ne? Ya bir git ya.
Aysız gideyim ben.
<laughs>
Yiyeceğim seni.
Acil yapma. Ben ısırırsam kötü ısırırım yalnız.
Seni yiyebilemem. Ay ay. Vurma bana.
İdare etmez. 73 ne? Çok kötü editledik. Yatakta zıplama challenge. O yükleniyor. Yaklanır. Yüklendi. Oldu. Yeter. Bu ne?
Oyna.
Gerçek hayatta bilgisayarın
Gel benimle oyna.
maşa mısın lan sen?
Chucky.
Çekin tamam.
Sen de Chucky'nin doğmuşsun, seni yemek istiyorum. Çok tatlısın, dayanamıyorum. <laughs>
Seri. Manyak psikopat ya. Vay bayağı kazandık bu arada. Ama gerçek hayatta bu kadar abonemiz olsa ya. Çok güzel. Ay. Şuna bakın ya. Ne olur şuna bakın. Bakın şuna ya. Ya ağzıma girme sen de. Ya girme ağzıma. Ağzıma giriyor. <laughs>
Gel benimle oyna.
Ya git sen de ne olur.
Seni yemek istiyorum.
Oynamayacağım. Veresiz. Edit'i güzel yapayım bari. Çok kötü. Ne kötü edit.
Yiyebilir miyim? Seni sevebilir miyim?
Bizim belli cover'ımız olsun da ondan sonra görürüz. Birisi mi geliyor, ne oldu ya? Güzel. Bu da iyi. İyidir ya. 80'den düşmeye mi? Şam ağzım. Açım açım. Şey, en pahalı pastırmayla yumurta. Bir de enerjimizi toplayalım. Adam 1000. Adamlar 1000 plaket alıyor. Benim daha hiç plaketimiz yok. 100.000 plaketi alacağım ama. 50.000 abonemiz olmak üzere. Buna şey.
Ah! Ne biçim şey lan bu? Abi var ya, edit güzel olsun ya. O çok iyi oldu. Aa, son çok kötü oldu. Edit 81. Saklambaç challenge. Cama yapıştı. Cama yapışma challenge. <laughs> Oha, oha izlenmeye bakın. Oha, oha 72K izlenme. Oha. Arkadaşlar yeni telefon zamanı. Burada. Herkes merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda böyle bir kardeşimiz var. Arkadaşlar telefon su geçirmez. Yazmayı bilmiyorum. Ya, çık şuradan. Bugün adada 24 saat geçireceğiz arkadaşlar. Bir dakika sonra arkadaşlar ben daha oynamıyorum. Ben kaçar. Bas bas paraları bas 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 bas. Telefoncu abi bir dakika telefon kaç lira? Ya çık git. Oğlum nereye gitti bizimkiler? Annem gitti geldi. Telefona. <laughs> Yürü git abi ya. Umut. Birisi bana kalkmış. Yey hoş. Ne videosu? <laughs> Versin. Oy çok iyi edit. Son olmadı be. Evet abi.
Seni seviyorum.
<coughs>
Seni çok seviyorum. Seni seviyorum.
Anneanne.
Seni çok seviyorum.
Canım oğlum.
Video çek.
Yerim.
Ben sana bir kafa atayım. Arkadaşlar buzdolabı üstünde bir gün.
Arsız kedi.
Bana. Abi. Ne? Japar. Japar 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 japar. Oy, benim böyle kasam yok. Benim bilgisayarım yok ki. Arkadaşlar bu bayağı pahalı bu derdeki. Biz şuradan en iyisi bir monitör falan alalım da. Ondan sonra terk edelim. Oha. Bunlar bayağı pahalı. 100K mı? 100K. Hemen eve gitmem lazım. Çok kaç lira? Bayağı, gene az bir şey var yani. Uçuş zamanı. Oh, bayağı abone var. 100.000 abone olmak üzere. Güzel iş. Ne yapayım? Benim babam bir polis. Ne yapayım? Uy, iyi edit. Bu arada bunun editi daha güzel oluyor. Oy, en iyi editlerden biri herhalde. 90. Oy. Of, bir de koysun. Biz 100.000 plaket kazanmış gibi gözüküyor ha. 100.000 plaket almadan ben bu videoyu bitirmiyorum. 100.000 plaket benim olacak. 19.000 abone. Abone kazanmak bayağı kolay. Muhteşem. Ah, biraz kötü oldu ama şomaz. Değerliğini daha güzel yaparız. Oy, çok iyi yaptım bu arada. Bakalım. Edit 90 abi. Karakter bayağı açık bu arada. Açıklığımızı fullleyelim. Enerjimizi de şöyle bir alalım. 100.000 plaketimiz gelsin. Gelecek zaten. Raf falan alacağım ben buraya. İnşa dedim.
Yeni ödül. Raf. Bakın şuraya şöyle bir 500. Bakın şuraya koymak isterdim ama. Bak abi şuraya. Ne koydum? Ne? Ama ters koydum. Aga ben bir seni çevirebilir miyim? Seni geri aldım. Heh şöyle. Bizim plaketimiz nerede gözüküyor? Lan ne oldu oğlum? Oyunu bozdum. Aa, ne? Block 7. Arkadaşlar bugün yeni oyunla karşınızdayım. 100.000 plaketimizi aldık. Şimdi. Uy, bu arada edit şu an iyi olacak. Büyük büyük ihtimal çok iyi olacak editimiz. İyi olur ya. Ben düşünüyorum onu. Of 92 ne ya? Telefoncu abi. Bana yeni telefon mu? Sana verme, vazgeçtim. Oğlum bunlar ne oldu? Adam 10 milyon plaket aldı. Başka ne? 1 milyon plaket vardı. Bir 50K abone oluşyak. Rastgele tıklıyorum arkadaşlar. Vay. Diyorsun hepsini 90 yapıyormuşum. Aa yok, sen kez oldu. Oha yani. Ya biz neden bu kadar üzgünüz?
Yalnız benim plaketim nerede? Toplamda kaç? Oha, plakete bak lan. Yuh. O zaman bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.